Yüzyıllar önce Anadolu'nun batısında bir umut filizleniyordu. Bir beylikten koca bir devlete evrilen bu yolculukta güçlü bir karakterin izleri vardı. Sadece bir hükümdar değil, kurulan bir medeniyetin mimarıydı. Onun adı fetihlerin ötesinde, adaletin ve düzenin temellerinde yankılandı. Orhan Gazi. Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te doğdu. Babası Osman Bey, annesi ise Malhun Hatun'dur. Osmanoğullarının en uzun ömürlüsü olan Orhan Bey'in çocukluğu ve gençliği Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarına denk geldi. Osmanlı tarihlerinde adının ilk geçişi bin iki yüz doksan sekiz yılında Yarhisar Tekfur'un kızı Nilüfer Hatun'la evlenmesi nedeniyle olmuştur. bin üç yüz yılında Köprühisar'ın ele geçirilmesinde bulunmuş ve ilk idari görevini de Karacahisar Uçbeyi olarak üstlenmiştir. Osman Bey, oğlunun emrine Beylerbeyi anlamında Emir-i Kebir rütbesiyle küçük bir beylik ordusu vermiş ve Orhan Bey, Osmanlı Beyliği'nin büyüme yıllarında ordusuyla birlikte babasının yanında seferlere katılmıştır. Osman Bey, vefatından önce beyliğin yönetimini Orhan Bey'e bırakmıştır. Orhan Bey, babasının Şubat bin üç yüz yirmi dörtte vefat etmesinin ardından kardeşlerinin de onayıyla aynı tarihte beyliğin başına geçmiştir. Orhan Bey, Anadolu'daki diğer beylikler gibi beyliğinin ilk yıllarında kendini İran'da kurulu bulunan İlhanlılara bağlı sayıp yıllık vergi ödemiştir. Aynı süreçte devletin sınırlarını Bizans'a doğru genişletmeyi hedeflemiştir. Orhan Bey, bin üç yüz yirmi bir yılında Mudanya'yı fethederek Osmanlı Beyliği'nin sınırlarını Marmara Denizi kıyısına ulaştırmıştır. bin üç yüz yirmi bir ve bin üç yüz yirmi altı yılları arasındaki beş yıllık süreçte Konuralp, Batı Karadeniz dolaylarına, Akçakoca, İzmit dolaylarına, Abdurrahman Gazi, Yalova dolaylarına akınlar yaparak Yalova, Akyazı, Mudurnu, Pazaryeri, Sapanca, Kandıra, Samandıra Osmanlı topraklarına katılmıştır. Babası vefat etmeden önce Bursa'yı kuşatan Orhan Gazi, babasının vefatından sonra Bursa'ya ablukayı sıkılaştırmış ve bin üç yüz yirmi altı yılında şehrin fethini gerçekleştirmiştir. Bursa'yı fethetmeden önce Orhaneli Kalesi'ni alan Orhan Bey, sonra Pınarbaşı mevkisinde karargah kurmuştur. Fakat Köse Mihal Bey'in diplomatik çabaları sonucu kale muhafızı Evranos, kaleyi anlaşma yoluyla altı Nisan bin üç yüz yirmi altıda savaşsız teslim etmiştir. Orhan Gazi'nin Bursa Tekfuru Evranos ile yaptığı anlaşmada şu hükümler yer almıştır. Şehre giren Osmanlı askerleri halka zarar vermeyecek, halktan şehri terk etmek isteyenler mallarıyla Osmanlı askerlerinin himayesinde şehri terk edecek ve teslimde Orhan Bey'e otuz bin altın ödenecek idi.
Bursa'nın fethi, çeyrek yüzyıldır işgal altında olan ve Bizans için kutsal kabul edilen İznik'in de direncini kırdı. Bizans İmparatoru üçüncü Andronikos Paleologos, Gebze önünde bugün Eskihisar geçidinde denizi geçip abluka altındaki İznik'i kurtarmaya karar verdi. İmparator bu amaçla bin üç yüz yirmi sekiz yılında Anadolu sahilinde Bizans'a ait Kapıdağ ve sahildeki Karabiga'ya giderek Karesi Bey'i Demirhan ile anlaşma yapmıştı. Bu Osmanlı Beyliği'ne karşı bir ittifak anlaşmasıydı. Bizans İmparatoru Orhan Bey üzerine yürümeden önce Kocaeli valisini yanına çağırarak Türklerin savaş taktikleri ve yetenekleri konusunda bilgi aldı. Kocaeli valisi İmparatoru bu savaşa teşvik etti. Osmanlı Beyliği ile Bizans İmparatorluğu arasında gerçekleşen ve bir Haziran bin üç yüz yirmi dokuzda başlayan Pelekanon Savaşı ikinci günün sonunda Bizans kuvvetlerinin bozgunuyla sonuçlandı. Kazanılan zaferden sonra Osmanlı Beyliği bütün Kocaeli çevresini ele geçirirken İznik'in de direnişi kırıldı ve iki yıl sonra teslim olmak zorunda kaldı. Anadolu'nun yükselen gücü haline gelen Orhan Bey, kendisi gibi Bizanslılarla savaş halinde olan Aydınoğlu Umur Bey'le de yakın ilişkiler kurdu. Orhan Bey, Umur Bey'le bin üç yüz otuz yılında bugünkü Saruhan'da buluşarak Bizans'a karşı üçlü ittifaka imza attı. Alınan bu karardan sonra Anadolu'dan gazilerin akın yolunu kesen Gelibolu Kalesi'ne Aydınoğulları, Saruhanoğulları ve Osmanoğulları Beyliği birlikte sefer yaptılar. Güney Marmara'nın ele geçirilmesinden sonra Uç Beyleri Konur Alp, Gazi Abdurrahman ve Akçakoca İstanbul'la Bolu arasındaki bölgeyi tümüyle Osmanlı topraklarına katmak için seferlerini sıklaştırdılar ve Üsküdar'a kadar bölgeyi Osmanlı topraklarına kattılar. bin üç yüz otuz üç yazında üçüncü Andronikos, Orhan Bey'in büyük bir orduyla İzmit'i kuşattığı haberini aldı. İmparator, ordusuyla İzmit'in yardımına koşmak için filosuyla İstanbul'dan yola çıktığında Orhan bir elçi heyeti göndererek anlaşmaya razı olduğu takdirde savaştan çekileceğini fakat savaşmak isterse buna hazır olduğunu bildirdi. İmparator barışa razı oldu. Anlaşmaya göre Orhan imparatorun dostu olacak ve Bizans'a tabi şehirlere karşı düşmanca hareketlere girişmeyecekti. Karşılıklı değerli hediyeler gönderildi. Ağustos bin üç yüz otuz üçte İzmit önünde yapılan antlaşmaya göre imparator, İzmit kuşatmasından vazgeçmesi karşılığında Orhan'a yılda on iki bin altın ödemeyi kabul etti. Böylece Bizans, Osmanlı Devleti'nin haraç güzarı haline geldi.
Orhan Bey İzmit'i ele geçirmek için aradığı fırsatı Bizans İmparatorunun bin üç yüz otuz yedi yılında Arnavutluk'ta çıkan isyanı bastırmak için sefere çıkması üzerine yakaladı. Topladığı kuvvetlerle dört yıl aradan sonra İzmit'i tekrar kuşatan Orhan Bey kısa sürede şehri teslim aldı. İznik'te yapıldığı gibi şehir ele geçirildikten sonra ilk iş olarak kiliseler mescide çevrildi. Bir kilise de medrese için ayrıldı. Türklerde mülk, hükümdar ailesinin malı sayıldığı için Hunlardan bu tarafa ele geçirilen topraklar hükümdar ailesi arasında paylaştırılıyordu. Selçukluların da devam ettirdiği bu geleneği Anadolu beylikleri de devam ettirdi. Orhan Bey de bu geleneğe uyarak sahip olduğu toprakların yönetimini aile bireyleri arasında paylaştırdı. Hükümdar, Ulu Bey unvanı ile bütün beyliğin yüksek sahibi sayılırdı. Orhan Bey İzmit'in fethinden sonra ülkesini yeni baştan teşkilatlandırdı. Büyük oğlu Süleyman'a İzmit'in, ikinci oğlu Murat'a Bursa sancağının yönetimini verdi. Eskişehir yakınında ilk payitaht Karacahisar'a da amcasının oğlu Gündüz Alp'i tayin etti. Orhan Gazi kendi vilayetlerinin Ulu Bey'i oldu. Süleyman Paşa İzmit ucundan doğuda Taraklı Yenicesi, Göynük ve Mudurnu'yu doğrudan Osmanlı idaresi altına aldı. İpek yolu üzerindeki bu kasabalar önemliydi. Süleyman Paşa bu kasabalarda yaşayan halka adil davrandı. Yörenin yerli Rum halkı Türklerden gördükleri adaletten etkilenerek Müslüman oldu. Rumca bilen bu mühtedileri Yıldırım Bayezid daha sonra İstanbul'da kurulan Müslüman mahallelerine yerleştirdi. İstanbul'u fethetmek isteyen ilk Türk hükümdar Orhan Bey oldu. Bizans İmparatoru'nun Edirne'de bulunduğu bin üç yüz otuz yedi yılının yaz ayları sonunda otuz altı gemilik bir donanmayla İstanbul yakınlarına bir çıkarma yaptı. Olay İstanbul'da panik yaratsa da bu çıkarma gözdağı vermek amaçlıydı. Bu arada Osmanlı Beyliği'nin bölgesinde güçlenmesi, Kütahya merkezli Germiyan Beyliği ile aralarındaki rekabeti artırdı. Orhan Bey, Dursun Bey'le anlaşıp Karesioğullarını topraklarına katsa da Dursun'un kardeşi bu anlaşmaya uymadı. Bunun üzerine Orhan Bey ilk aşamada Balıkesir üzerine yürüdü ve aynı yıl Balıkesir'i de topraklarına kattı. Böylece Osmanlı Beyliği'nin sınırları Ege Denizi'ne uzanmış oldu. Bu sefer sırasında Karesi ile Osmanlı Beyliği arasında gidiş geliş kontrolü altında tutan Ulubat Kalesi de fethedildi.
Orhan Bey, Balıkesir'i ele geçirdikten sonra Karesi Sancağı'na Süleyman Paşa'yı tayin etti. Süleyman Paşa kısa sürede Marmara ve Ege sahil kesimindeki kaleleri ele geçirerek Bursa'nın nüfuz alanını iyice genişletti. Böylece Bursa'dan Lapseki'ye uzanan sahil yolunu Anadolu'dan gelen savaşçı, gazi, göçmen ve tüccarların Rumeli'ye geçişi için güvenli hale getirdi. Buna rağmen Biga Kalesi bin üç yüz yetmiş bir yılına kadar Bizans'ın elinde kaldı. Güney Marmara ve Kuzey Ege'yi Osmanlı Beyliği'ne katan Orhan Bey, devletin egemenlik alanını genişletmek için İç Anadolu'ya akınlar başlattı. Bu akınlar bin üç yüz elli dörtte Gere'de, kurulduğu yıldan itibaren Osmanlı Beyliği'ne destek veren ahilerin merkezi Ankara kalelerinin de Orhan Bey'in eline geçmesiyle sonuçlandı. Rumeli'ye geçmek için Bizans'la işbirliği yaptı. Orhan Bey devletin sınırlarını genişletmek için savaş kadar barış yöntemine de başvurdu. Bu amaçla hükümdarlığının son yıllarında Trakya topraklarına ayak basmak için Bizans İmparatorluğu ile stratejik işbirliğini tercih etti. Stratejik plan çerçevesinde Bizans'a yardım etmek bahanesiyle Rumeli'ye Osmanlı askeri gönderilmesi hedeflendi. Türklerin Rumeli'de toprak edinip şehirlere yerleşmeye başlamasıyla Orta Avrupa'ya kadar uzanacak Türk fetihlerine kapı aralanmış oldu. Orhan Bey'in büyük planını uygulamasında Bizans İmparatorluğu'nda çıkan iç isyanın büyük katkısı oldu. Bir iç isyan sonrasında Bizans İmparatorluğu'nun tahtına oturan Yannis Kantakuzenos ele geçirdiği hükümdarlığını koruyabilmek için Orhan Bey'den yardım istedi. Selanik'te fanatik Hristiyan olan Zealotlar isyan ederek şehri ele geçirmişti. Sırp kralı Duşan'ın da İstanbul'la ilişkileri bozulmuş ve tüm Makedonya'yı istila etmek için Serez Kalesi'ni kuşatma altına almıştı. Anadolu'da müttefiki olan ve daha önce askeri yardım sağlayan Aydınoğlu Umur Bey'in donanması Papa'nın kurduğu Lig Müttefikleri donanması tarafından İzmir'de yakılmış ve İzmir Papalık müttefiklerinin işgali altına alınmıştı. Saruhan Beyliği asker sağlayabilecek durumdaydı ama bu kuvvetin hem Selanik hem de Sırp kralına karşı bir askeri sefer için yeterli olmayacağı gayet açıktı. Onun için bin üç yüz kırk beşin ilk aylarında Kantakuzenos, Orhan Bey'e işbirliği teklif etti. Kantakuzenos, Türkçe bilen tarihçi bir hükümdardı. Yaptıkları görüşmeler sırasında üç kızını da Orhan Bey ile tanıştırdı. İkinci kızı olan Teodora'yı bin üç yüz kırk altı yılında Orhan Bey ile evlendirdi. Orhan Bey'i düğün yeri olan Silivri'ye getirmesi için otuz gemilik Bizans donanması kullanılmış ve üç gün üç gece süren düğünden sonra aynı filo Orhan Bey'i ve mahiyetini geri götürmüştür. Ertesi yıl Orhan Bey yeni karısı Theodora ile bu sefer Üsküdar'da kayınbabasıyla buluşmuştur.
Kantakuzenos, Selanik'teki fanatik Hristiyanların egemenliğine son vermek için bin üç yüz elli yılında harekete geçti. Bunun için damadı Orhan Bey'den destek istedi. Orhan Bey, yirmi bin kişilik Osmanlı süvari kuvvetini Kantakuzenos'un oğlu Matayos Kantakuzenos emrine vererek Selanik'e gönderdi. Ancak yolda Türk birlikleri geri dönmek zorunda kaldı. Türk askerlerin ayrılmasıyla gücü azalan Matayos'a Selanik yakınlarında Umur Bey'e ait Türk asıllı yirmi iki gemilik bir korsan filosu destek verdi. Böylece Matayos, Selanik'i ele geçirmeyi başardı. Rumeli'deki ilk üs Çimpe Kalesi oldu. Kantakuzenos'la eş imparator Palaiologos'un arasında
İktidar çekişmesi vardı.
Bunun üzerine İstanbul'da bulunan Kantakuzenos, damadı Orhan Bey'den destek istedi. Bu istek, Rumeli topraklarını keşfetmek için Orhan Bey'e aradığı fırsatı verdi. Oğlu Süleyman Paşa'nın komutasında büyük bir birliği Kantakuzenos'un emrine verdi. Bu Osmanlı Birliği ile takviyeli Bizans ordusu, Kantakuzenos'un başkomutanlığında Edirne'ye yürüyüp şehri kurtardı. Edirne'de bulunan Osmanlı Birliği birkaç ay sonra da Sırp ve Bulgarlardan oluşan bir orduyu Donmuş Meriç Nehri üzerinde yenerek imha etti. Türk birliklerinin elde ettikleri bu başarılar karşılığında bin üç yüz elli üç yılında Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi Süleyman Paşa'ya askeri üs olarak verildi. Türkler için kansız bir şekilde ele geçirilen bu topraklar yeni bir hayat vaat ediyordu. Gelibolu Yarımadası'nın en uç merkezi Bolayır idi. Süleyman Paşa Bolayır'da uçları teşkilatlandırdı. Ece Bey ve Gazi Fazıl kumandasındaki kuvvetler kuzey ucunda Gelibolu'yu abluka altına aldı. Kuzeyde Süleyman Paşa'nın kendi komutasındaki uç bölgesini geleneksel Türk stratejisine uygun biçimde sağ kol, orta kol ve sol kol olarak örgütledi. Orta kolu Malkara'ya, sol kolu Keşan'a, sağ kolu Tekirdağ'a doğru teşkilatlandırdı. Süleyman Paşa bölgeye Anadolu'dan derhal asker ve halk getirip yerleştirme ve bir köprübaşı kurma konusunda büyük çaba gösterdi. Hisarlardaki Bizans askerleri Anadolu'ya sürüldü. Bizans askerinden boşaltılan hisarları korumak için de babası Orhan Bey'den asker istedi. Birkaç ay içinde Gelibolu Yarımadası Türklerle şenlendi. Gelibolu Kalesi'nin surları yeniden inşa edilerek savunması güçlendirildi. Osmanlıların Avrupa'ya geçişinde köprübaşı olan Gelibolu'nun Türklerin eline geçmesi Bizans eş imparatoru Kantakuzenos'ta büyük bir pişmanlığa neden oldu. Kantakuzenos, yaptığı hatayı telafi etmek için Çimpe Kalesi'ne karşılık on bin altın tazminat ödemek için Orhan Bey ile görüşmek istedi.
Ancak yaşlılığını ve hastalığını ileri süren Orhan Bey bu isteği kabul etmedi.
Çimpe Kalesi'ni Türklere kaptıran Kantakuzenos, İstanbul'daki iktidar sorununu çözmek için eş ortağı Palaiologos'la mücadele başlatıp onu ortak imparatorluktan atarak Bozcaada'ya sürgün etti. Venediklilerin yardımıyla Bozcaada'da fazla kalmayan beşinci Palaiologos, Türklerle işbirliği yaptığı için Kantakuzenos'a tepki duyan Rumlardan oluşturduğu ordusuyla yeniden İstanbul'da idareyi ele geçirdi. Kantakuzenos, Palaiologos'a daha fazla direnmeyerek dört Aralık bin üç yüz elli dörtte kendiliğinden hükümdarlık hakkından feragat etti. Onun bu hakkından feragat etmesi üzerine oğlu Matthaios Türklerle işbirliği yaptı. Bizans içindeki bu iktidar çekişmesi de tamamen Türklerin lehine gelişmelere yol açtı. Gelibolu Yarımadası'nı güçlü bir savunma üssüne çeviren Türkler, Bizans sarayındaki istikrarsızlıktan da yararlanarak Trakya'daki Bizans şehirlerini arka arkaya ele geçirdiler. Bolayır başta olmak üzere Kuzey Marmara'daki Bolayır, Keşan ve Tekirdağ'da bin üç yüz elli dört yılında Türklerin egemenliğine girdi. Süleyman Paşa'nın bu şehirleri ele geçirmesinde iki Mart bin üç yüz elli dört tarihinde meydana gelen büyük depremin de yardımı oldu. Korkunç depremde bu şehirlerde yaşayan Rumlar yıkılan evlerini terk ettiler. Süleyman Paşa da boşaltılan şehirleri süratle Türkmenlerle doldurdu. Ceneviz-Venedik Savaşı Rumeli'ye geçişi kolaylaştırdı. Tabi bin üç yüz elli bir bin üç yüz elli beş yılları arasında Cenevizlerle Venedik Devleti arasındaki savaşın oluşturduğu şartlar da Osmanlıların Rumeli yakasındaki yerleşmesini kolaylaştırdı. İstanbul'da Galata'daki Ceneviz kolonisi varlığını sürdürebilmek için Marmara'nın güneyinde büyüyen Osmanlı Beyliği'ni kendisinin doğal müttefiki olarak görüyordu. Venedik donanması bin üç yüz elli bir yılında Galata'yı kuşatma altına aldı. Galata, Bizans'la işbirliği yaparak kendisine saldıran Venedik karşısında ancak Orhan Bey'le işbirliği yaparak dayanabilirdi.
Ceneviz donanması bu savaş sırasında erzak ikmalini Orhan Bey'e ait limanlardan yaptı. Orhan Bey de İstanbul kıyılarında tutunmak için Bizans ve Venedik'e karşı Cenevizlilerle ittifakı zorunlu görüyordu. Osmanlı'nın Rumeli'ye geçip tutunmasında bu ittifakın büyük yardımı oldu. Bu noktada Ceneviz'le Venedik-Bizans ittifakı arasındaki savaş Orhan Bey için uygun şartlar hazırladı. bin üç yüz elli bir yılının Kasım ayında Ceneviz Amirali ile buluşan Orhan Bey, Galata'nın savunması için Cenevizlilere bin okçu gönderdi. Cenevizliler de bu işbirliğinde Osmanlı kuvvetlerinin Rumeli'ye geçişinde gemi desteği sağladı. Orhan Bey, Türkmenleri Gelibolu Yarımadası'na taşırken bir defasında altmış bin altın ödedi.
Böylece Türklerin Çanakkale Boğazı'ndan geçişini kolaylaştırdı. Türkler ele geçirdikleri toprakları ellerinde tutmak için geniş bir iskan politikası uyguladılar. Anadolu'ya akın akın gelen Türkmenleri süratle yeni fethettikleri topraklara nakleden Türkler, böylece yeni yaşam alanında kalıcı hale geldiler.
Bu arada Orhan Bey'in Trakya topraklarında da genişlemesini sürdürmesi, Cenevizlilerin yanı sıra Aydınoğulları Beyliği ve Saruhan Beyliği'nden de destek gördü. Böylece Osmanlı kuvvetleri bin üç yüz elli altı yılında Çorlu'ya kadar ulaştılar. Osmanlı Devleti'nin Trakya'daki yayılmasını engellemek için Venedikliler, Sırplar ve Macarların da katılımıyla Bizans Devleti ile bir savunma ittifakı kurmak istediler. Ancak bu ittifak Rum halkın Katolikleşmeyi İslamlaşmaktan daha tehdit edici görmesinden ötürü gerçekleşmedi. Bu durumda Türklerin Trakya topraklarında tutunmasını kolaylaştırdı. Veliahtı Süleyman Paşa şehit oldu. Osmanlı Beyliği'nin Trakya topraklarındaki en büyük kaybı, fetihlerin uç beyliğini yapan Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa'nın Çorlu yakınlarında sürek avı sırasında atından düşerek bin üç yüz elli yedi yılında hayatını kaybetmesi oldu. Türkler karşısında çaresiz duruma düşen Bizans İmparatoru Palaiologos, bin üç yüz elli beş yılında Papa Innocent'ten Haçlı Seferi'ni başlatmasını istedi.
Bizans İmparatoru Haçlıların yardımıyla Türkleri Trakya'dan Anadolu'ya süreceğini ümit ediyordu. bin üç yüz elli dokuz yılında oluşturulan Haçlı ordusu Venedik'in sağladığı gemilerle Rodos, Venedik, Ceneviz ve İngiliz askerleriyle Türklerin Avrupa'ya geçiş iskelesi olarak kullandığı Lapseki'ye çıkarma yapıp kasabayı yaktı. Haçlı askerleri gemilerine dönerken pusudaki Türkler saldırıya geçti ve Haçlı askerlerinin önemli bir bölümünü kılıçtan geçirdiler. Bu saldırıdan önce Bizans'ın Osmanlı yayılmasını önlemek için başvurduğu bir başka yöntem de Orhan Bey'in on bir yaşındaki oğlu Halil'i kaçırmak oldu. bin üç yüz elli yedi yılında Orhan Bey'in küçük oğlu Halil'i İzmit Körfezi'nde esir eden korsanlar onu Eski Foça'ya götürdüler. Bizans devleti tarafından kaçırtılan Halil, Orhan Bey'e karşı bir pazarlık konusu yapıldı. Nitekim otuz bin altın karşılığında Halil'in kurtarıldığı bin üç yüz elli dokuz yılına kadar Osmanlı Devleti'nin yayılması durduruldu.
Halil, kurtarıldıktan sonra Bizans İmparatoru Ioannes tarafından İstanbul'a getirilip, küçük kızı İren ile nişanlandı ve imparator tarafından İzmit'e getirildi. İmparator, Halil'in Orhan'dan sonra tahta geçmesi sözünü de aldı. Bizans böylece Halil'in şahsında Osmanlılarla bir barış ve denge dönemi açmayı amaçladı.
Ancak Bizans'ın planını bozan Orhan Bey'in oğlu Murat oldu. Türk, Moğol geleneğini izleyen Osmanlı Devleti'nde hükümdarlık için bir veraset, veliahtlık kanunu yoktu. O nedenle Halil için verilen söz unutuldu. Rumeli'deki Şehzade Murat, Bizans ile barış politikasına karşıydı ve Karesili Gazi Beyler ve Lalası'yla birlikte gaza ve yayılma politikasını sürdürdü. Süleyman Paşa'nın vefatı üzerine Orhan Bey'in yaşlılığında fethin liderliğini Murat üstlendi. Murat Bey, Trakya'da Bizans'a karşı yürüttüğü savaş ile kendisine de taht yolunu açtı. bin üç yüz yirmi dört bin üç yüz elli dokuz yılları arasında beylik yapan Orhan Bey, babası Osman Gazi'den on altı bin kilometre kare olarak aldığı devleti vefat etmeden önce doksan beş bin kilometre kareye ulaştırdı. Türk orduları bin üç yüz altmış birde Dimetoka'yı fethederken Edirne'de Orhan Bey'in hayatını kaybettiği bin üç yüz altmış iki yılında Osmanlı topraklarına katıldı. Orhan Bey'in ölüm yılı hakkında tarihçiler ihtilafa düşmüştür. bin üç yüz elli sekiz yılında vefat ettiğini yazan tarihçiler olduğu kadar bin üç yüz altmış iki yılında vefat ettiğini söyleyen tarihçiler de bulunmaktadır. Orhan Gazi, babası Osman Bey'den Nahçıvan büyüklüğünde aldığı devleti Azerbaycan büyüklüğüne ulaştırırken yeni yasalar koymuştur. Vezirlik teşkilatını ilk kez Orhan Bey kurmuştur. Yerleşik hayata geçişin hızlanmasına paralel ilk kadı ve subaşı atamaları da yapılmıştır. Divan örgütü de Orhan Bey tarafından kurulmuştur. Ayrıca vakıf sistemi de hayata geçirilmiştir. Bu arada ilk düzenli Osmanlı ordusunu da Orhan Bey kurmuştur.
Ordu yaya ve atlılardan oluşurken müsellem denilen ve daha çok Hristiyan gençlerden alınan askerler yol temizliği, köprü yapımı gibi işlerle görevlendirilmişlerdir. Ayrıca ilk donanma çalışmaları da bu dönemde başlatılmıştır. Tarihin tozlu sayfalarında birlikte yolculuk ettik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda geçmişin izlerini birlikte sürmek dileğiyle. Hoşça kalın, tarihle kalın.